Merhaba, ben İzmir Demokrasi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Duygu Kürklü Arpaçay. Diş Hekimliği Fakültemiz 2018 yılında kurulmuş olup 220 öğrenci ile eğitim öğretime devam etmektedir. Öğrencilerimiz üniversitemizin eğitim öğretim konusunda sahip olduğu modern yaklaşımlar ile ayrıcalıklı bir eğitim almaktadır. Diş Hekimliği Fakültesi olarak amacımız öğrencilerimizin diş hekimliği alanında uygulama becerisi kazanması ve öğrencilerin başarılı bir hekimlik kariyerine hazırlanmasıdır. Öğrencilerimiz ulusal ve uluslararası standartlara göre sürekli geliştirilen dinamik eğitim programı ile çağdaş bir diş hekimliği eğitimi almaktadır. Programdan mezun olan diş hekimleri Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde, ağız diş sağlığı merkezlerinde, dispanserlerde, özel kliniklerde, üniversitelere bağlı fakültelerde görev alabilirler. Fakültemiz Ege'nin incisi olan güzel İzmir'imizde bulunmaktadır. Fakültemiz merkezi bir konumda olup ulaşımı kolaydır. Yeni dönemde gelişen kadromuzla birlikte sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.